Böyle bulaşıklara kadar çiğ köfte hani yaptı, onu yap, onu yap, bunu yap, hep kavga et, bilmem ne Şu eksik, bak bu bilmem ne, sonra hazırlamalı oluyor.
Sünneti var, ona inan Kur'an mucizesi var, sünnet ortada var, varisleri var, ulul emri minkum var, alimler var. İnne ateyna diyor Kevkevser.
Onlar aynen.
Ey Muhammed, biz sana Kevser'i verdik.
Onlar gidiyor, yemeğini yemedim, yemeğini yiyince bir saat oluyor.
Kevser yanlış değilse Arapçada Kevser'i çoğuludur.
Yaklaşık saat oldu ben yemek yemedim. Biraz
Biz sana Kevser'i verdik ey Muhammed demek, biz sana varislerini lütuflar.
yani bütün hep böyle yani. Ben nasıl yemek mesela? Hep böyle oluyor. Hep yoğun oluyor. Biraz da yani bu şey, çok yoğun oluyor.
Sen ve senin vefatından sonra güzellikler vereceğiz kıyamet sabahına kadar. Yani bütün alimler Hazreti Muhammed'in Aleyhisselam'ın öğrencileridirler, müritleridirler.
Aynen aynen. Yani bu hepsini hani bir kişiye verdim mesela. Onlar
Bu şekilde düşünelim.
ondan sonra böyle hep on lira, yirmi lira, on lira veya bir kilo öyle.
O yüzden şirke çok dikkat edin. İlah ve Rabbi araçı. İlah, ilah. Allah'ın ilah, Allah'ın şeriatı, tek şeriat. Kur'an anayasa. Hazreti Muhammed'in önderliği,
Öyle öyle.
Nebi ile Resulü önderliği sevip severliği demektir.
Aynen aynen. Bizim araba var ya.
Bunlara çok dikkat edeceğiz.
Hani bu arada benim abimi gönderir. Oraya falan gönderen işte oraya.
Şirk kavramlarını çok iyi öğren. Şirk nedir?
Oraya söyle, hallediyor.
Dengeli olun yalnız.
Bekle üç dakika.
Aynen, aynen, aynen işte öyle oluyor.
Sizin başka özel sorunuz varsa ben kısa özetle namaz vakti o yüzden de başka özel soru yoksa ben arkadaşı melekler sorusuna cevap verdim.
Öyle işte evlerde anne diyor ben de bütün servisleri ben yapıyorum diyor. Bir de senin de bana versin diyor.
O kadar gerekmiyor. Zaten İsrafil suru üfleyecek. Kur'an'da kıyameti kopacağını söylüyor. Efendimiz hadisi açıklıyor. E, Mikail tabiat doğa olaylarıyla alakalıdır.
Bunu versin aynen ben bunu
Cebrail bütün meleklerin başkanıdır. O yüzden e, söyleyeyim, Allah'tan ilk emir geldiği zaman ondan kainata yayılır.
Hazırlamayı
Bunu az çok melekler arkadaşı sordu, cevap verdi.
böyle almıyorum nasıl yardım evi olacak.
Hani şimdi fazla gerekmiyor şimdi mesela söyleyeyim. Özet olarak anlatmak yeteri geliyor.
Zor Ya günlük kendine baksa ve nakit lira ayıramıyor yani. Haftadan bir kilo şey katacağım, beş kilo şey katacağım diye
Abi bak şimdi söylüyorum. Şimdi e, bazı hususlar var.
zor oluyor.
Demokrasiyi, laikliği, sosyalizmi, komünizmi, kemalizmi, apoizmi, bütün isim ideolojiler, bütün sarıkları reddettin.
Yani hazırlık aşaması uzun sürüyor. İşte yok salonu, sonra tartımı tartı tek şeyleri.
Kalbinde attın. Aklını Kur'an'la temizledin.
Hepsini tartım, tartım çok kalıyor.
İşletim sistemi kalbin sağlamdır.
Hazırlama bir benim elim o kadar aramıyor da.
Çünkü akıl kirli olduğu zaman kalp işletim sistemi de kirli olur. Kalp. Bu da bir de uyumdur.
Ondan sonra kat ediyor. Tek tek malzemeleri
Bir insan tek şeriatı kabul ediyor. Ben hiçbir parti cemaat değilim. Ben bunu ben tarafsız söylüyorum. Ben, ben de tekfirci, ben dengeliyim biraz yani.
koyuyor, koyuyor, falan.
Ben ne devletim, ne IŞİD, ne P K K, ne tarikat, ne cemaat. Ben, ben tarafsız objektif konuşmak zorundayım abi. Ben de konuşulanın kıyamet günü ben de hesabını vereceğim. Tek siz değil yani. Benim vicdanım rahattır. Ben müçtehit de değilim. Dengeli gidiyorum. Allah'tan başka anayasa, kanun kabul etmiyorum. Bir insan örnek vereyim ki anlayın. Başka ilah, Rab, kanun kabul etmiyorum. Tek serokum Hazreti Muhammed'dir. Ama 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 Allah Resulü Efendimiz Rumlara dokuz on yıl Rumlar ile Hristiyan Rumlar ile e, mecusi olan, müşrik olan eski İranlılar savaşmış. Allah Resulü Efendimiz Rumlara ehli kitaba ehven şer gözüyle bakmış. Hatta Maide beşinci ayette ne diyor Yüce Allah? Yahudi ve Hristiyanların yemeklerini yiyebilirsiniz. Besmele çekme şartıyla. <coughs> Ee, onların iffetli bayanlarıyla evlenebilirsiniz. Bu caizdir. Rumlara Allah Resulü Efendimiz dokuz on yıl destek oldu. Destek oldu. Allah Resulü Efendimiz Necaşi bir lakap künyedir, Asbahan ismi. Bir ton sahabeyi onun yanına gönderdi. Müslüman değildi, Hristiyandı ama Müslümanları korudu. Ehvel-i şerdi. O devletin başında durdu. O devletin kanunlarını kabul etmedi. Onunla birlikte altmış, yetmiş, seksen kişi Müslüman oldu. Ama sahabe kalkıp Necaşi'yi tekfir etmedi. Gücü yetmiyor adamın. Bir adam şeriatı getirmeye gücü yetiyorsa gerçekten, hak da istiyorsa getirmezse kafir olur. Ama adamın gücü yetmiyor. Adam diyor ben edemiyorum. Ehvel-i şer'e Allah Resulü Efendimiz destekler olmuştu. Hatta Hazreti Muhammed Aleyhisselam Mekke'ye, Mekke'den, Taif'ten kovduktan sonra tekrar Mekke'ye sokan dört tane müşrikle bir adamdı. Bir adamla dört tane müşrik oluyordu. Biz fazla tekfircilik de iyi değil. Bunları kabul etmezse ehvel-i şer'e destek olabilir. Destek olabilir. Caiz var arkadaşlar.